Tivibu Spor ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler.
Tivibuspor ad Antalya
Antalya'dayız ve milli takım için, Dünya Kupası için lige verilen arada Antalya'da hazırlıklarını devam ettiren Adana Demirspor'un konuğuyuz ve yanımızda Adana Demirspor'un başarılı teknik direktörü Montella var.
con la nazionale per la Coppa del Mondo. Siamo qui da Adana Demirspor, sta continuando la preparazione insieme con l'allenatore di successo dell'Adana Demirspor.
Öncelikle teşekkür ediyorum röportaj talebimizi kabul ettiği için.
Prima di tutto grazie per aver accettato.
Çok yoğun bir dönemden geçiyor biliyoruz bizler de.
Lo so che è molto occupato, però ci ha dato questo tempo.
İlk olarak şöyle başlamak istiyorum. Dünya Kupası için liglere bir ara verildi ve tüm takımlar önemli bir ritim yakalamışken böyle aradan ister istemez ufak ufak etkilikler oluyor.
Prima di tutto voglio iniziare così. C'è sempre la Coppa del Mondo che tutte le squadre hanno trovato i ritmi e sono state fermate.
Futbolcuların bu dönemdeki fiziksel ve mental durumunu nasıl görüyor hocamız?
Come vedi la parte fisica e mentale dei calciatori in questo tipo di periodo?
Ma sicuramente c'è stato un break più lungo del solito a metà anno, noi siamo attori, no? Quindi dobbiamo dare uno spettacolo e bisogna adattarsi ai tempi che cambiano, quindi adesso ci stiamo preparando come se fosse l'inizio di una nuova stagione e niente di particolare, insomma, per quanto mi riguarda.
Yani aslında şöyle söylemek lazım. Alışılmışın dışında bir bekleme süresi oldu. Çünkü hani Dünya Kupası araya girince ilk defa yani uzun zamandır böyle bir süremiz yoktu bu dönemlerde genelde. O yüzden biz futbolun aktörleri olarak tekrar sadece hazırlanmamız gerekiyor ve bu hazırlığı da sanki bir sezon başıymış gibi aslında yapıyoruz. Herhangi bir şey değişmedi. Sadece süre biraz daha uzadı.
Ligin ilk 13 maçlık döneminde 24 puan topladılar ve lider Fenerbahçe'nin 5 puan gerisinde oldukça önemli bir istatistikler yakaladı.
Abbiamo fatto 24 punti con 5 punti in meno del Fenerbahce, una statistica molto importante con tanti successi.
Başarılı sonuçlar alıyor takım. Takımın geride bıraktığımız 13 maçlık periyodunu nasıl değerlendiriyor hocamız?
Cosa vuoi dire riguardo a queste 13 partite che abbiamo superato insieme?
No, ma aveva fatto un ottimo avvio, no? Fino adesso siamo contenti, potevamo fare qualcosina in più in termini di punti, per varie ragioni non ci siamo riusciti, però la squadra ha fatto il massimo. Come ho detto prima, adesso inizia un altro campionato, va dimenticato questo, bisogna lavorare, lavorare laddove possiamo migliorare e aspettare il rinizio per trovare di nuovo il ritmo come tutte le altre squadre.
Yani aslında şöyle söylemek lazım. Evet, iyi bir başlangıcımız oldu. Belki biraz daha fazlasını da yapabiliriz ama belirli sebeplerden dolayı başaramadık. Ama tabii iyi bir sonuçlar aldık ve memnunuz aslında başlangıçtan. Ama tabii bu ritmin hani bölünmesi de hani tekrar hazırlanış var. İşte bütün takımlar tekrardan ritim yakalayacak. Dediğim gibi bu bir fırsat aslında. Hani geliştirmemiz gereken bölgelerdeki yapmamız gereken hamleler olsun ya da işte oyunsal anlamdaki gelişmeler, onları yapma fırsatı da veriyor. O yüzden aslında normal karşılıyorum.
Takımın son 3 maçı berabere sonuçlandı ve lige dönüş mücadelesi VavaCars Fatih Karagümrük'e karşı olacak.
Ultime tre partite, tre pareggi. E riniziamo contro il Karagümrük.
Bir futbol efsanelerinden biri İtalyan Pirlo'nun takımına karşı mücadele edecek.
C'è anche un'altra leggenda italiana, Pirlo.
Hem özel bir karşılaşma, futbolcuyken birçok kez karşı karşıya geldiler.
Sarà una partita speciale perché avete giocato con Pirlo anche insieme Adesso come allenatore è la prima volta, forse, se non sbaglio, cosa vorresti dire a riguardo?
İlk defa teknik direktör olarak karşı karşıya gelecekler. Hem takım için hem kendi için bu mücadeleyi nasıl değerlendiriyor?
Sì, sono contento di incontrarlo, sta anche lui facendo il suo percorso qua, giocheremo proprio sotto le feste, essendo due italiani e cattolici è un po' inusuale giocare in questo periodo per noi e lui ancora di più incontrare Andrea all'estero, e sarà una bella sfida, quindi io a lui auguro veramente il meglio possibile perché è un giovane allenatore, allena da poco ma ha fatto vedere già grandi risultati, però ovviamente farò il tifo per l'Adana la prossima partita e poi continuerò a tifare per lui.
Yani aslında evet, şöyle söylemek lazım. Çok özel bir karşılaşma olacak. İkimiz de İtalya'nın dışındayız ve aslında alışılmışın dışında bir dönemde maç oynayacağız. Çünkü biz iki tane Katolik İtalyan olarak hani normalde biraz daha böyle bayram havasında geçmesi gereken günlerde biz çalışıyoruz ve tabii bu daha fazla özel kılacak bu karşılaşmayı. Çünkü ben onun için gerçekten her şeyin en iyisini diliyorum. Çünkü şu ana kadar belki genç bir antrenör olarak kendini gösterme fırsatı buldu. Birkaç güzel sonuçlar da aldı kariyerinin başından beri. Ama tabii ki de bu maç haricinde bütün geri kalan dönemlerde onun için tabii ki de her şeyin en iyisini dileyeceğim. Ama bu maçta tabii ki de Adana Demirspor'un kazanmasını istiyorum.
Pirlo'yla buraya gelmeden önce, Pirlo'nun kendisi gelmeden önce bir görüşmesi oldu mu? Çünkü İtalyan basına yaptığı bir açıklama vardı.
Prima che Pirlo venire qui in Turchia ti ha mai chiamato per chiederti che tu avevi invitato anche in Turchia, cosa avete parlato con Pirlo?
Türkiye'ye davet etmişti kendisini. Neler konuştular Pirlo geldikten sonra? Görüşebilme ihtimalleri oldu mu?
Avete parlato di questa cosa qui?
No, ora non ricordo se ci siamo sentiti prima, dopo sicuramente sì, ma intanto ci sentiamo ancora, quando capita ci prendiamo un caffè insieme perché è veramente è piacevole parlare di calcio con lui e poi è veramente un bravo ragazzo.
Yani aslında öncesinde konuştuk mu hatırlamıyorum şu anda ama sonrasında kesinlikle konuştuk ve bazen de şöyle söylemek lazım. Bazen fırsat buldukça kahve de içiyoruz birlikte. Çünkü onunla beraber futboldan konuşmak çok fazlasıyla memnun ediyor beni. Dediğim gibi çok iyi bir insan.
Napoli de şu an İtalya'da çalışmalarını sürdürüyor.
Anche Napoli sta continuando a lavorare qui.
Luciano Spalletti de takımın baş antrenörü.
C'è anche Luciano Spalletti.
O da önemli işler yapıyor Serie A'da, şampiyonluğa doğru gidiyorlar.
Sta facendo delle cose molto importanti in Serie A, stanno per in cammino di essere campioni.
Bir röportajında hem Pirlo hem Farioli hem de Montella'nın burada olduğunu, başarılı işler yaptığını söyledi.
Pensare che c'è Spalletti qua, Montella qua e che c'è Farioli Pirlo, ha detto anche Spalletti che un giorno potrò allenare in Turchia e è stato anche il tuo allenatore, anche il tuo compagno di squadra, cosa vorresti dire a riguardo?
Belki bir gün ben de Türkiye'de de çalışırım dedi. Daha önceden hem takım arkadaşı hem hocalığını yaptı. Onun hakkında neler düşünüyor Spalletti hakkında?
Sì, lui ha giocato all'inizio con lui tra professionisti che era un bambino, poi l'ho incontrato alla Samp quando già era un po' più affermato in Serie A, poi l'ho ritrovato ancora alla Roma, ancora da calciatore che era ancora più affermato, quindi ci conosciamo talmente da tanti anni Che conosco il suo valore anche come allenatore, che sta dimostrando ancora una volta che è straordinario. Quindi adesso sì, ci siamo tanti italiani, ora arriveranno anche altre due o tre squadre italiane in questa terra. Si sta bene, d'inverno si lavora veramente bene, ci sono le strutture ottime, organizzazione funziona tutto, bei alberghi, quindi è il posto ideale per fare ritiri invernali.
Aslında evet, ikimizin ilişkisi çok çok eskiye dayanıyor. Yani ben daha ilk futbolculuğuma başladığımda genç bir futbolcuyken hani beraber oynama fırsatımız olmuştu. Sonrasında işte Sampdoria'da biraz daha böyle büyük bir futbolcuyken de hani oynama fırsatım oldu. Sonrasında Roma'da hani tam böyle futbolcu olmuşken de hani oynama fırsatımız oldu ve hocalığımı da yaptı biliyorsunuz. Yani her şeyin tabii ki de en iyisini diliyorum kendisi için ama dediğim gibi burada bu kadar hepimizin olması tesadüf değil. Çünkü yani gerçekten mükemmel imkanlara sahibiz burada. Hele kışın ortasında çok güzel imkanlarımız var. Oteller çok iyi, sahalar çok iyi. Yani yaptığımız antrenmanlar, çalışmalar çok keyif veriyor ve burada hepimiz buradaysak bir sebebi vardır.
Takıma ilk geldiği günden beri oynattığı oyun, Adana Demirspor'un yarattığı potansiyel, taraflı tarafsız birçok futbol severin, spor severin gözüne hoş gelen bir oyun var.
Da primo giorno che sei venuto qui, con il calcio che fai vedere, con il potenziale che fai vedere dell'Adana Demirspor, tanti tifosi di altre squadre pure sono felici, ma anche i tifosi dell'Adana Demirspor sono molto felici di questa prestazione.
Adana Demirsporlu taraftarlar da bu performanstan çok heyecanlılar. Kendisi şampiyonluk yarışı hakkında neler düşünüyor?
Cosa vorresti dire riguardo alla possibilità di vincere il campionato?
No, fa piacere che gli altri mi stimano come lavoro, anche se è vero che l'erba del vicino è sempre più verde, no? Si dice così. Io sono contento all'Adana, sono molto felice, ci sono squadre fortissime quest'anno, ancora di più nella Super League, noi dobbiamo pensare a fare il nostro meglio, i sogni bisogna lasciarli ai tifosi, quindi io non penso a qualcosa che potrebbe essere raggiungibile. Noi dobbiamo lavorare, lavorare per migliorare le nostre performance, per migliorare il nostro livello di calciatore e di allenatore, anche di club, e quindi siamo qui per questo, il nostro dovere è questo qui.
Aslında şöyle söylemek lazım. Adana'da ben gerçekten çok mutluyum ve insanların beğenisini toplamak sadece benim açımdan değil kulübüm açımdan da çok önemli benim için. O yüzden sadece bizim taraftarlarımız değil diğer taraftar gruplarını da hani dokunabiliyorsak oynattığımız futbolla gerçekten çok mutluyum. Ama tabii ki de hayallerimiz var. Hayallerimizi taraftarlarımıza, kendi taraftarlarımıza bırakıyoruz. Çünkü hayallerin neden gerçeğe dönüşmesin? Hani hepimizin bir hayali var. Ama tabii biz bunun için buradayız, çalışıyoruz ve her gün en iyisini yapabilmek için çalışıyoruz, gelişmek için çalışıyoruz. Yani bireysel olarak, takım olarak. O yüzden hedefimiz her zaman elimizden gelen her şeyin en iyisini yapabilmek ve onu yaptıktan sonra da hayaller gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Evet ya da hayır diyemiyorum tabii ki de.
En iyisini yapmaya çalışıyor. Futbolcuların üstünde de bu etkiyi çok gösteriyor.
Cerchi sempre di fare il massimo e fai vedere questo effetto anche su tutti i calciatori, anche tutti i calciatori danno il massimo.
Tüm futbolcularından maksimum verim alıyor. Kadro yapısı hakkında neler düşünüyor? Murat Başkan'la görüşmeler, transfer dönemi de yaklaşıyor.
Cosa vorresti dire riguardo alla squadra che abbiamo adesso?
Transfer görüşmeleri yaptıklarında neler istiyor kendisinden?
Stai parlando con il nostro presidente per gli Acquisti, queste cose qua.
Ma noi parliamo, ci confrontiamo costantemente col Presidente, le scelte finali sono sempre le sue ed è giusto che sia così. Ovviamente ci sarà una finestra di mercato, lo sappiamo, siamo d'accordo su cosa intervenire, sono usciti due giocatori importanti, per loro scelta non è arrivato nessuno e quindi hanno bisogno di essere rimpiazzati allo stesso livello e poi qualche altra cosa penso che si debba fare perché in qualche ruolo siamo un po' scoperti.
Yani aslında bizim başkanımızla sürekli görüşüyoruz bu tarz konuları. Yani sürekli irtibattayız. Neler yapılması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Ve baktığınızda çok önemli iki tane futbolcu kendi istekleri üzerine de ayrıldı bizden biliyorsunuz. O yüzden onların yeri tabii ki de mutlaka doldurulması gerekiyor. Hepimiz biliyoruz bunu ama onun haricinde de tabii ki de kulübümüzde farklı hamleler muhakkak yapacaktır. Çünkü Ocak ayı transfer ayı geliyor. Zor bir dönem olsa da biliyorsunuz ki bazı bölgelerde de takviyeler de lazım olabilir. O yüzden bütün çalışmaları her zaman başkanımıza veriyoruz ki biliyorsunuz çalışmaların neticesinde başkanımız karar veriyor ki en doğrusu bu. O yüzden dediğim gibi yani muhakkak yani gereken hamleler yapılacaktır.
Hocamızın da belirttiği gibi önemli isimler kadrodan ayrıldı. Belki de son yıllarda Balotelli'den en çok verim alan teknik adam kendisi.
Sì, ci sono tanti giocatori importanti che sono andati.
Balotelli ayrıldı. Artem Dzyuba geldi. Dzyuba'yla yolları ayrıldı.
Balotelli è andato e negli ultimi anni ha fatto la performance più grande come te.
Hep medyada konuşulan isimler var. Hulk, Suarez gibi isimler konuşuluyor ama daha önceden hocamız bu soruya başkanı yönlendirmişti.
È andato Dzyuba, è andato, che ne so, ci sono tanti giocatori come Suarez e Hulk che vengono parlati.
Bu soruya cevap vermemişti. Hocamızın aklındaki forvet tipi nasıl bir forvet?
Secondo te qual è il tipo di attaccante che ti serve?
Guarda, intanto no, io mi riferivo al fatto che due calciatori sono andati via a mercato chiuso per loro scelta, quindi non si poteva intervenire. Mario abbiamo parlato tante volte, io di solito quando guardo un calciatore guardo quello che può fare nel presente e quello che può fare non nel futuro e non certo quello che ha fatto nel passato.
Yani aslında şöyle bakmak lazım. O iki tane önemli futbolcu gitti dediğimde kendi kişisel hayatlarından dolayı ayrıldılar buradan. Kendi kişisel sebeplerinden dolayı ayrıldılar. Mario konusuna gelince de ya ben hiçbir zaman bir futbolcunun geçmişine bakmıyorum. Bize neler katabilir, gelecekte neler yapabiliriz, hani potansiyeli var mı ona bakarım aslında o şekilde.
Tabii gelecek oyuncular kadar gidecek oyuncular da çok büyük merak konusu. Şu an sosyal medyaya girdi mi hocamız?
Ovviamente tutti vogliono sapere chi verrà, però anche chi andrà.
Samet Akaydın'ın transferlerini görüyordur.
E vediamo sempre tanti, tanti messaggi sui social media che Samet Akaydın pure può andare via.
Kendi oyuncusu ve çok da büyük verim aldığı oyunculardan biri. Olası transferi hakkındaki düşünceleri ne? Takımda kalmasını ister mi hocamız? Neler düşünüyor bu Samet Akaydın konusu hakkında?
Vorresti che lui rimane nella nostra squadra? Cosa vorresti dire
No, abbiamo perso, abbiamo venduto l'ultimo giorno, gli ultimi 2 giorni di mercato, Taip, giovane nella sua posizione, Rasischi nella sua posizione ha deciso di non continuare e mi dispiacerebbe non poco se Samet lasciasse la squadra. Però queste sono scelte del ragazzo e soprattutto del club e quindi non posso perdere energie su questo. Sicuramente tre componenti nello stesso ruolo sarebbe mezza difesa, sarebbe difficile da rimpiazzare, insomma.
Yani aslında şöyle söylemek lazım. Tayyip'i biz verdiğimizde transfer sezonunun son iki günüydü.
A metà anno, tra l'altro.
Sonrasında Rakitski de kendi isteği üzerine devam etmek istemedi. Çok önemli iki tane futbolcu o bölgeden zaten ayrılmıştı. Samet'in de gitme ihtimalini düşünürsem, yani eğer giderse gerçekten az üzülmem. Biraz fazla üzülürüm. Çünkü defansın yarısı demek. Ve sezon ortasında transfer dönemi biraz daha zordur. Hepimiz biliyoruz. O yüzden biraz daha fazla çalışmak lazım bu konuda diye düşünüyorum. Yani eğer böyle bir şey olacaksa tabii ki de hamle muhakkak gerekecektir o bölümde. Ama dediğim gibi yani bakalım.
Murat Başkan'la da çok fazla görüşüyor. Hem futbolculuk döneminde hem de teknik direktörlük döneminde birçok başkanla çalıştı ama Murat Sancak'ı onlardan nasıl ayırır?
Hai lavorato con tanti presidenti. Come vorresti mettere da parte il nostro presidente rispetto a tutti quelli che hai lavorato in passato?
Che senso? Come mettere?
Cioè che hai lavorato con tanti presidenti e lui è un po' differente, no? Qual è la differenza tra lui e gli altri presidenti con cui hai lavorato?
No, è molto più diretto, <clears throat> quasi tutti quelli che ho avuto, è molto, molto chiaro, ti vuole bene, a me mi sento che mi vuole bene e quindi talvolta bisogna farlo parlare, ascoltarlo, come è giusto che sia. Ha grande passione, grandi sogni, grandi passioni, questo lo porta a essere un po' colorito, ma è anche vero che c'è un cuore grandissimo.
Yani şöyle söylemek lazım, onu nasıl ayırabilirim? Öncelikle çok direkt bir insan. Yani net bir insan. Konuşurken ne dediğini arkasında duran bir insan. Ve tabii ki de konuştuğunda biz hepimiz onu dinlememiz gerekiyor. Çünkü o bizim başkanımız ve sevildiğimi de biliyorum. Yani beni sevdiğini de biliyorum. Ama dediğim gibi yani çok net bir insan olduğu için yani çok fazla sorun yaşamıyoruz. Çünkü gerçekten böyle insanlara ihtiyacımız var futbolda.
Bu sezonki tek yenilgilerini Fenerbahçe'nin aldılar ve Fenerbahçe sezon başında çok önemli bir teknik direktör getirdi, Jorge Jesus.
Sono una sconfitta da Fenerbahçe. Fenerbahçe ha portato Jorge Jesus.
Jorge Jesus hakkındaki düşünceleri, Fenerbahçe ve şampiyonluk yarışı en büyük rakiplerinden biri Fenerbahçe şampiyonluk yarışındaki.
Che ne pensi di lui? Che in questa competizione sembra che Fenerbahçe è l'avversario più forte che da battere per arrivare Campionato, no?
Onun hakkındaki düşünceleri nedir?
No, Jesus è un allenatore, ha 40, 30 anni di carriera, ha lavorato in tutto il mondo, è arrivato allenatore vincente. Mi ricordo anni fa andai a vedere, ero allenatore della Fiorentina, andai a vedere il suo Benfica in finale di Europa League, che se non ricordo male perse ai rigori, quindi la sua storia parla per lui. Ha una squadra molto, molto forte anche a livello internazionale, ha numericamente tanti giocatori che possono giocare titolari, se pensare in attacco i nomi che il Fenerbahce ha a disposizione, e quindi se volete li dico, ma sono abbastanza facili e quindi è altamente competitiva, così come è competitiva sia il Besiktas ma il Galatasaray, che anche ha giocatori molto quotati, quindi noi dobbiamo pensare a battere noi stessi prima che battere gli altri, quindi per battere noi stessi bisogna fare meglio e qualcosa in più del nostro livello.
Yani şöyle söylemek lazım. Jesus'un, hocanın tabii ki de tarihi kendiliğinden konuşuyor. Yani başarılarla dolu bir kariyeri var ve dünyanın her yerinde çalışmış bir teknik adam ve tabii ki de şu anda elinde bulunduğu kadroda hani Avrupa'da da hani başarılı olabilecek bir kadro ve baktığınızda ben Fiorentina hocasıyken de Sevilla maçına gitmiştim. Avrupa finaline gitmiştim onu seyretmeye ve yanılmıyorsam penaltılarda kaybetmişlerdi ama dediğim gibi tarihi kendiliğinden konuşuyor. Yani çok kaliteli kazanmaya alışmış bir adam aslında. Fenerbahçe'nin kadrosuna geldiğinde de çok geniş bir kadroları var. Birçok futbolcu ilk 11'de banko oynayabilecek futbolcuları var. O yüzden rekabet seviyesini evet çok yükseltiyorlar mı? Evet. Ama biz öncelikle onları değil kendimizi yenmemiz lazım. Kendimizi yenmemiz gerektiğini söylediğimde de her seferinde daha iyisini yapmak zorundayız. Yani eğer biz bir şey başarmak istiyorsak kendimizi her zaman yenmemiz gerekiyor ve en iyisini her seferinde yapmamız gerekiyor.
Aslında buna benzer bir cevabı İtalyan basınına da vermişti.
Una risposta simile l'avevi detta anche in un'intervista in Italia.
Türkiye Ligi'nin çok zor, sert ve hatayı telafi edilmeyecek bir lig olduğunu söylemişti.
Il campionato turco è molto duro, molto qualitativo e che se fai degli errori te li fanno pagare.
Süper Lig hakkındaki genel düşüncesi nedir hocamızın?
Cosa vorresti dire della Super League?
Sì, ogni squadra può perdere con chiunque, più di altri campionati, più del calcio in generale. Quindi è molto molto livellato, molto equilibrato, e questo comporta che ogni partita ci possono essere sorprese, che poi sorprese non sono, basta pensare all'ultima partita del Fenerbahce in casa che ha perso. E il calcio è così, il campionato turco è così ed è bello che sia così perché c'è l'incertezza fino alla fine.
Yani şöyle söylemek lazım. Diğer liglere nazaran gerçekten hani çok dengeli ve rekabet düzeyi çok yüksek bir ligde hani oynuyoruz ve hocalık yapıyoruz. Çünkü her takım her takımı yenebilecek pozisyonda. Eğer hatırlarsanız Fenerbahçe'de kendi evindeki oynadığı son maçı da kaybetti. Hani aslında sürpriz gibi gözükse de sürpriz değil Türkiye'de bu maçlar. Çünkü gerçekten her takım her takımı yenebiliyor. O yüzden dediğim gibi yani her maçta her zaman bir öncekinden daha iyisini yapmak zorundasınız.
Geçen sezon öğrencisi Yunus Akgün çok başarılı performans sergilemişti. Şimdi Galatasaray'da forma giyiyor.
Allievo dell'anno scorso, Yunus Akgün ha fatto delle prestazioni importanti con noi, poi è tornato al Galatasaray.
Kiralandığı takıma geri döndü. Bir röportajında Yunus'u Roma'ya önerdiğini söylemişti.
Avevi detto in un'intervista che avevi proposto Yunus alla Roma.
Bu sezonki performansını nasıl görüyor? Geçen sezonki Yunus'la bu sezonki Yunus'u kıyasladığında ne gibi farklar görüyor?
Come vedi la prestazione di quest'anno di Yunus rispetto a quella dell'anno scorso?
No, io ho fatto una battuta su Yunus, come un'intervista come adesso è stata. Yunus ha fatto un campionato straordinario. Quest'anno ha iniziato anche bene, ma ci sono nel percorso di un giovane calciatore momenti in cui c'è una pausa e quello, se lo sfrutti nella maniera giusta, è il momento per avere un'ulteriore crescita, che sono certo che avrà. Però è un giocatore dal talento puro, insomma.
Aslında bu açıklamayı normal böyle bir röportajda söylemiştim, bir espri olarak hani alabilirsiniz diye de söylemiştim. Geçen sene bizimle gerçekten çok önemli bir performans gösterdi. Bu sene de aslında çok kötü başlamamıştı ama sonrasında bir duraksama dönemine girdi. Ama bu genç futbolcularda ve genç yetenekli futbolcularda bu bazen olabiliyor. Aslında böyle duraksama döneminde gelişebilirsin ve daha fazlasını ileride gösterebilirsin. Eğer doğru kullanılırsa bu duraksama dönemi. Eğer bunu da yaparsa zaten yani ben buna eminim. Çok fazla üst düzey performanslar verecektir yani.
Son olarak da şunu sormak istiyorum kendisine.
Domanda voglio chiederti,
Türkiye'de bir yabancı sınırı var. Bu yabancı sınırının kaldırılması konuşuluyor.
c'è un limite degli stranieri in Turchia? Stanno parlando di togliere questa regola.
8+3, geçen sezonda 8+3 kuralı vardı.
C'era 8 più 3, quest'anno 8 più 3.
Bu kurala uyabildi mi? Türkiye'deki yabancı sınırı hakkında neler düşünüyor?
Secondo te cosa vorresti dire riguardo a questa regola degli stranieri?
Ma credo che bisogna avere un'attenzione per i calciatori turchi, abbiamo visto che c'è una potenzialità enorme in giro per l'Europa, qualcosa è esploso, qualcosa secondo me guardare le partite può ancora esplodere. Credo che non ci voglia una limitazione, io credo che debbano giocare chi è pronto o chi ha prospettive per poter giocare, quindi ad oggi la vedo un po' limitativa, danneggia un po' le squadre a livello anche internazionale, questo secondo me.
Ya aslında bu kural biraz farklı bir kural çünkü takımlara zarar verdiğini de söyleyebiliriz. Yani bir limit koyuyorsunuz çünkü ve aslında hazır olan bir futbolcuyu oynatmanız gerektiği yerde belki de o anda hazır olmayan bir futbolcuyu oynatmak zorunda kalıyorsunuz. Ama şunu da eklemek lazım. Türk futbolcularına da biraz daha fazla ilgi ve alaka gösterilmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten keşfedilmemiş o kadar çok potansiyel var ki bazıları Avrupa'da patladı, büyük potansiyeller ortaya koydular. Bazıları hala keşfedilmemiş ve maçları seyrettikçe bunu çok daha iyi anlıyorum ben. Ama dediğim gibi bu kural aslında sınırlayıcı çünkü her takım hazır olan futbolcuyu oynatmak ister ama dediğim gibi keşfedilmemiş bir potansiyel var Türk futbolcularında ve hepimiz Avrupa'da çocuklarımızı gönderdiğimizde ne kadar büyük performanslar verebileceklerini görebiliyoruz hepimiz. O yüzden maçları seyrettikçe de dediğim gibi gerçekten hala o kadar çok keşfedilmemiş yetenekler var ki Türkiye'de.
Aslında son sorumu sormuştum ama hocanın söylediklerinden yola çıkarak bir şey daha
Era l'ultima domanda, però in
C'è
sormak istiyorum.
base a quello che mi hai detto.
sempre una l'ultima, quando dicono l'ultima, è normale.
Ya her zaman bir soru çıkar yani. Çok normal diyor.
<laughs>
Genç oyunculardan bahsetti. Emirhan İlkhan geçen sezon Beşiktaş forması giydi. Bu sezon Torino'ya transfer oldu.
Emirhan İlkhan per esempio ha giocato dal Beşiktaş, Arda Güler dal Fenerbahçe.
Fenerbahçe'de Arda Güler çok çok konuşulan isimlerden biri. Daha nice genç oyuncular var.
Ci sono tanti giocatori di potenziale.
Hem kaleci olarak hem de birçok mevkide oynayan. Genç oyuncular hakkındaki düşünceleri ve özellikle Arda Güler ve Emirhan İlkhan konusu hakkındaki
Qual è il tuo pensiero sui ragazzi giovani e ovviamente su Arda Güler del Fenerbahçe e di Emirhan İlkhan che sta al Torino?
hislerini almak istiyorum hocanın.
Sono due talenti, no? Sono due talenti e sui ragazzi giovani credo che ci siano giocatori bravi e meno bravi, chi ha prospettive e chi bisogna lavorarci per dargli la possibilità di crescere, quindi l'età anagrafica è soggettiva, per me non è oggettiva, nel senso che abbiamo fatto giocare Yunus che aveva 20 anni l'anno scorso, ha giocato tutte le partite, quindi se uno è bravo è bravo, se non è bravo può essere anche giovane, quindi la valutazione da fare è questa.
Yani aslında o iki isimle alakalı iki tane büyük yetenek diyebilirim. Diğer konuya geldiğimizde genç futbolcu olduğunda illa büyük bir futbolcu olacak diye bir şey yok. Yani eğer bir futbolcu yetenekliyse zaten onunla daha fazla çalışıp daha çok gelişmesi için daha fazla emek sarf edebiliyorsunuz. Ama maalesef bazen hepimiz yetenekli olamıyoruz. Bazı futbolcular da belirli seviyelerde kalıyor. Yani potansiyelini hiçbir zaman ortaya çıkaramıyor. Ama dediğim gibi yani bu genç futbolcularla alakalı sadece çok dikkatli olmanız gerekiyor. İlgi ve alakanız olması gerekiyor ve onları geliştirebilmek için hani biz varız.
Çok teşekkür ederim. Tabii biraz fazla soru sorduk.
Ti ringrazio tantissimo.
Hocamız gibi değerli bir teknik adamı görünce hep merak ettiklerimizi soruyoruz.
Ho chiesto tante domande, però con un allenatore di valore così vediamo sempre quello che ci viene chiesto.
Çok çok teşekkür ederiz samimi cevapları için.
Ricevere.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim tekrardan. Evet değerli izleyenler, Adana Demirspor'un Antalya'daki kampında konuk olduk ve başarılı teknik direktör Vincenzo Montella'nın değerlendirmeleri geldi ekranlara.